Yanımızda Ingame Group kurucularından e, Tuncay Büyükoğlu var. Tuncay Bey ile oyun dünyasında, oyun sektörünü konuşacağız. Tuncay Bey, öncelikle hoş geldiniz. E, ilk olarak merak, merak ettiğimiz InGame'in nasıl kurulduğu, nasıl bir fikir olarak ortaya çıktığı, bunları öğrenelim sizden.
Ee, biz yaklaşık iki sene önce ilk e, MadByte, M B oyun şirketini kurduk. Ardından I C E oyun stüdyolarını kurduk. Daha sonra oyunla ilgili yatırımlarımız devam etti ve e, geçen sene de Elite oyun stüdyosunu kurduk. En son bu sene içerisinde de Lokum oyun e, yayınlama şirketimizi kurduk. E, tüm bu oyun şirketlerimizi tek bir çatı altında e, iletişimini daha e, rahat bir şekilde yapabilmek için Ingame Group markası altında birleştirdik onları. Aslında tüm şirketlerin kurucuları, founderları aynı. E, içlerinde farklı farklı yatırımcılar var. E, hem böylelikle Ingame Group çatısı altında yatırımcılarımızı da bir marka altına toplamış olduk ve e, daha e, iletişimimizi, stratejimizi daha iyi yönetmek için böyle bir e, karar aldık.
Peki farklı markalar altında farklı oyunlar da var. Biraz oyunlardan konuşalım istiyorum. Hangi oyunlar var, hangi özellikle oyunlar var sizin e, portföyünüzde?
E, her oyun firması farklı platformlar için e, farklı oyunlar şu an geliştiriyor. E, M B Oyun, MadByte Games, e, şu an bir first person shooter M M O oyunu geliştiriyor, Zula. E, oyunumuzu takip edenler MadByte Games sitesinden e, biliyorlar zaten. E, yakın bir süre içerisinde beta'ya girecek. E, ardından da bu sonbahar oyunu lanse etme planı içindeyiz. E, gayet iyi gidiyor. Bütün koyduğumuz takvime uyduk ve oyunumuzu zamanında beta'ya yetiştiriyoruz. E, sürekli oyunculardan tabii ne zaman oyun açılacak, ne zaman oynayabileceğiz diye üzerimizde yoğun bir baskı var ama çok vakit kalmadı artık, yakında açılacak. Diğer şirketimiz I C E ise e, bir e, oyun yayınlama e, platformu geliştirdi, Cloudy diye. E, Cloudy e, hem e, oyun geliştirenlere hem e, sitelerinde trafiği olan e, e, site sahiplerine ek e, bir gelir yaratabilecek oyun üzerinden bir platform aslında. E, oyun sahiplerinin basit diyebileceğimiz casual oyunlarını bizim platformumuza yerleştirerek onların e, işte kullanıcı yönetimi, e, oyunlar için gerekli olan, monetizasyon için gerekli olan birçok tool onlara sağlıyoruz. Bunları kolaylıkla oyunlarına entegre ederek birçok sitede oyunların yayınlanmasını sağlayacak olan bir platform bu. E, oldukça yenilikçi, inovatif bir platform. E, cloud üstünde çalışıyor tamamen sistemimiz. E, onun da testlerine başladık. E, Bu yaz içerisinde beta testlerinde ilerleyeceğiz. O da sonbahar döneminde e, açılmış olacak. E, ardından e, üçüncü şirketimiz olan e, Elite Oyun Stüdyosu da e, Pool Elite adında e, cross platform, e, aynı anda Facebook'ta, mobilde, daha sonra işte e, Steam ve konsollarda e, yayınlanacak olan ve bütün platformdaki oyuncuların da birbirine karşı oynayabilecekleri e, yeni nesil bir bilardo oyunu geliştirdi. E, bilardo oyunlarında da Türkiye'de ve dünyada çok büyük bir derinlik var. Yaklaşık elli milyon civarında e, aylık oyuncuya hitap ediyor bilardo oyunları dünya üstünde. Biz de bu pazarı hedefliyoruz. E, aslında tüm oyun şirketlerimizin hedeflediği bir pazar var. O pazarlardan pay almak üzerine gerçekleştirdiğimiz, düşündüğümüz stratejiler var. E, hepsi onların üstünde yol alıyorlar.
Peki bu pay almaktan açılmışken biraz da oyun sektörünü özendirmek için neler yapmak gerekiyor? Yatırım almak için neler yapmak gerekiyor? Ve dünya oyun pazarına bakıldığında Türkiye oyun pazarını da görüyoruz. Türkiye oyun pazarını geliştirmek için neler yapılması gerekiyor? Özetle bunları da alabilirsek bitirelim.
Ee, önemli e, konulardan bir tanesi e, oyun dünyası e, sonuçta bir çok ciddi bir endüstri. E, baktığınızda büyüklüğü sinema müzikten daha büyük ve seksen milyar doları aşan bir meblağdan bahsediyoruz. Sonuçta işimiz insanları eğlendirmek fakat e, sonuçta bu bir iş ve bunun bir iş disiplini içerisinde yapılması lazım. E, doğru takımların kurgulanması çok önemli. E, oyunu sadece yazıyor ve yaratıyor olmak yetmiyor burada. E, daha sonra bunun satışı, pazarlanması, e, yayılması, erişilebilir kılınması, e, fiyat politikaları, iş geliştirmesi e, gibi birçok şey var, e, unsur var. Bunların hepsinin doğru takımlar tarafından e, idare ediliyor olması lazım. E, takım biliyorsunuz ki yatırımcılar için çok önemli. E, sadece çok iyi hayalleri ve belli bir background olan insanlara yatırım yapılmıyor. O yüzden e, bu faaliyet, bu alanlarda faaliyet göstermek isteyenlerin mutlaka deneyimlerini artırması lazım. E, belli bir yere kadar organize olmuş olan kuruluşlarda, firmalarda mutlaka tecrübe edinmeleri lazım. E, bu tecrübelerini oturttuktan sonra kendi girişimleriyle ilgili e, faaliyete geçmelerinde çok büyük fayda var. Yoksa çok büyük hayal kırıklıkları oluyor. Yani ürünler çıksa bile ticarileşmesiyle ilgili problem yapıyor. Zaten oyunun kendi doğasında başarı şansı yüzde on ile yüzde yirmi, yani en nihayetindeki başarıya ulaşması. Bu şansı arttırmak için tecrübe e, en önemli unsurlardan bir tanesi. Yatırımcı da takıma, takımın bir bütününe bakıyor. Yani sadece e, oyun geliştiriyor olmak ya da yaratıcı olmak burada yetmiyor.